Ne oldu annem? Seni biri mi ısırdı? Bir bakayım. Gel bakayım canım. Mama ye kuzum. Bacağı yaralanmış. Anlamadım. Kan da izi de yok. Acıkmış, yemek yesin biraz. Veterinere götürelim oğlumu. Hadi oğlum. Ye kızım. Oğlum kızım karışıyorsun. Annem bacağına ne oldu benim kuzuma? Hadi. Doydun mu? Yaralanmış. Ne yapacağım ben şimdi bu hayvancağız? Hadi ye mama oğlum. Hadi güzel bebişim benim. Veterinere götürelim de şimdi veteriner burada nereden bulacağız acaba? İnternetten bakarız, tamam mı annem? Tamam, sen yemeğini ye, su da vereceğim. <laughs> Hadi gülüm. Ayağını bir şey yaralamış. Bir hayvandan kaçmış kurtulmuş ama ayağı yaralı. Oy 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 güzel bebiş. Hadi doydun mu? Ayağı yaralanmış bebeğimin. Bir hayvandan kaçmış kurtulmuş ama ayağı yaralanmış. Yürüyemiyor bebişim. Kim ayağını yaraladı kuzum? Yaramazlar. Kardeşinizin ayağı yaralanmış. Tavuk kardeşiniz bu. Ona iyi bakın, tamam mı? Biraz burada dursun, karnını doyursun. Sakın karışmayın. Zaten karışmazlar ki, nasıl bakıyorlar acıyarak. Bak sana bakıyorlar annem. Hadi yemeğini.